HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Gaziantep'teydi. Yapıcıoğlu burada kanaat önderleri ve STK'larla bir araya geldi. HÜDA PAR Genel Başkanı toplumun farklı kesimlerinin taleplerini dinlemek için bu tarz toplantılara devam edeceklerini söyledi.
Memleketin Hüdapar'a ihtiyacı var. Gerçekten ihtiyacı olduğunu inanıyorum. Yani iyi bir şey seçmişsiniz. Onu önce söyleyeyim. Şunu sormak istiyorum. Yani HÜDA PAR
Türkiye'nin birçok şehrinde vatandaşlarla bir araya gelen HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bu kez Gaziantep'teydi. Yapıcıoğlu partisinin il başkanlığı tarafından kentteki STK temsilcilerine yönelik düzenlenen toplantıya katıldı.
Bir araya gelmişken, onları bir arada yakalamışken daha çok onların görüşlerinden, onların önerilerinden ya da eleştirilerinden istifade etmeyi tercih ederiz. Sayıları az veya çok, belli bir insan topluluğunun bir araya gelmesiyle oluşturduğu bütün şahsiyetleri idare etmeye çalışanlar için ve buna göre bir karar vermeye çalışıyoruz.
Toplantıda Yapıcıoğlu STK temsilcisi ve kanaat önderlerinin beklenti ve önerilerini dinledi. İl ziyaretlerinde sokağın nabzını tutmaya çalıştıklarını belirten Yapıcıoğlu, toplumda siyasete adım attıkları ilk günden beri ölçülerinin İslam olduğunu vurguladı.
Burada takriben 4 aydır memleketi geziyoruz. Doğusundan batısına, kuzeyden güneye her tarafa gitmeye yetişmeye çalışıyoruz. Şehirlerimizi geziyoruz. Daha çok bu gezilerimizde dinlemeye gayret sarf ediyoruz. Hele özellikle böyle seçkin bir topluluk bir araya gelmişken, onları bir arada yakalamışken daha çok onların görüşlerinden, onların önerilerinden ya da eleştirilerinden istifade etmeyi tercih ederiz. Siyasete adım attığımız günden beri ısrarla bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki bizim ölçümüz İslam'dır. Siyasi hayatımız da dahil, siyasetimiz de dahil, hayatımızın her alanını inançımız doğrultusunda tanzim etmeye çalışıyoruz. Onların önerilerinden ya da eleştirilerinden istifade etmeyi tercih ederiz.
İstişarenin önemine değinen Yapıcıoğlu, toplumun tüm kesimleriyle diyalog içinde olmaya gayret gösterdiklerini belirtti.
Sayıları az veya çok, belli bir insan topluluğunun biz olabildiğince her işimizi istişare ile yapmaya gayret sarf ediyoruz. Neticede bu memlekette hep beraber yaşıyoruz. Meşhur tabirle veya yaygın tabirle hepimiz aynı gemideyiz. Öyleyse bu geminin gidişatını, mukadderatını etkileyen meselelerde ortaya ortak bir fikir koyma veya farklı farklı fikirleri dinleyip, bütün sözü dinleyip en doğrusuna tabi olma gibi bir yol izlenebilecek yolların en iyisidir.
Yapıcıoğlu toplantıda STK temsilcileri ve kanaat önderlerinin sorularını cevapladı. Soru cevap faslından sonra toplantı sona erdi.
HÜDA PAR çok